Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A101'e gidiyoruz. Bizim A101 19 Şubat'ın ürünleri erkenden gelmiş. Şahane yepyeni ürünler var. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve resmi katalogdan erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli arkadaşlar. Çok güzel büyük bir aile olduk. Lütfen desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman bir önce videomuza geçelim. Bakalım A101'e neler geliyormuş neler. Hep beraber inceleyelim. Keyifli seyirler. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz.
Kavanozlar da gelecek. Cam kavanoz Paşabahçe'nin. Bunlar da fiyatlarını da söyleyelim. 200 liraymış. Şöyle ikili. Şekline şemaline bir bakalım. Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Onları da söyleyeyim size. Boyutlar bu şekilde. Boyutu kaçmış bunun? 795 cc.
Kaç?
795 cc 200 lira.
He, tamam. Tamam.
Yani bir cc'leri böyle.
Tamam.
Boyutları. Böyle arkadaşlar jüt halılar da gelecek. Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. 120'ye 180. Çok güzel. Ama şu an fiyatını tam net göremedik. O yüzden şimdi fiyatını söyleyemeyeceğiz.
Evet.
Bulursak söyleriz.
Fiyatları yok şu anda. Okunmuyor yani.
Okunmuyor. Şimdi yalan olmasın.
Evet.
Bir de bu rengi farklı. Bu açık kahverengi. Bir de bunu göstereyim.
Aa, ben en çok açık kahverengisini beğendim.
Evet, sütlü. Sütlü kahverengi. Öbürü biraz daha koyu.
Evet.
Şu renge bayıldım. Bak çok güzel. Makineye de koyup yıkanabiliyor.
Yıkanılabilir.
Görüyorsunuz. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Güzel.
Güzel güzel.
Güzel bunlar da şöyle baştan sona bir çekeyim size.
Şöyle dik mi tutsam?
Yok, ben yerde de çekiyorum ya. Yere de koyabiliriz.
Yerde daha güzel olur.
Evet evet. Böyle.
Bak şöyle yan yana. Büyük olduğu için şöyle bak emaye sosluk tava geliyor arkadaşlar.
Şöyle göstereyim
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir açıp bakayım. Bakalım birlikte bakın. 219 mu dedin?
Aynen.
219 lira fiyatı var. Şöyle bambu saplı. Gayet de şık bir ürün.
16 santim bu.
16 santim evet. Bu da gelecek haftanın yeni ürünü arkadaşlar. Size bunları da erkenden paylaşıyoruz sizlerle. Güncel çekiyoruz gördüğünüz gibi.
Şöyle.
Bu servis gereçleri de gelmiş A101'e. Bak bunlar da yeni gelmiş. 99,5 lira bunlar. Şöyle göstereyim. Çikolata adam.
Kurabiye adam.
Ha, kurabiye adam. Şu da çam ağacı. Canım çikolata istedi sanki.
Hı hı.
<laughs> Şöyle kardan adam var. Şöyle. Bir de şapkalı kardan adam var. Şunları size gösterelim. Bak ne kadar güzel.
Bak. Şöyle. Kurabiyeyi de gösterelim. Kurabiye adamı koyduk oraya. <laughs> Heh. Şöyle bak, 4 çeşit geliyor. Paşabahçe'nin ikili servis tabağı da geliyor arkadaşlar. Bak bunlar da yeni gelmiş. Fiyatları 149 liraymış. Şöyle bir göstereyim. Onu da çıkartamadım. Heh. Şöyle. Ama gayet şık değil mi tabaklar?
Hı hı.
Şöyle.
Güzel.
Bir de burada var. 2 adet var içinde.
Yemek taşıma çantaları var termal. 229 lira bunlardan.
Tamam, onlara bakalım. Yerine koyayım şunu. Ha, şunlar.
Açmana gerek yok zaten şeyden görünüyor ya.
Görünüyor mu?
Hı hı. Ambalajdan görünüyor, gayet de güzel.
Tamam. Şöyle. 2 adet gelmiş.
Biri mavi, biri de böyle krem.
Görüntü böyle. Zaten bu şekilde. Bunlar arkadaşlar A101'e Kütahya porselenin tabakları gelmiş. Şu düzgün olanını göstereyim.
Hı hı.
Onun içinde bir.
Gelecek ürünlerden bunlar.
Bunlar gelecek haftanın yeni ürünlerinden. 75 TL fiyatı var.
69.
69 mu?
Hı hı.
Tamam, pardon, düzeltelim onu. Bir şöyle servis tabağını göstereyim. Şöyle temizinden, bunlar tozlanmış.
Servis tabağı 25 santim.
Üsttekiler.
Deminki yemek tabağı 20 santim. Çukur tabak.
Tamam. Şunu da bir göster.
Pasta tabağı 20 santim.
Gösterelim. Hı.
Hepsinin fiyatı 69,5.
Şöyle şey yapıp gösterelim mi?
Olur. Tamam. Olur.
Madem bu kadar uğraştık.
Şöyle koy.
Koy şunu. Yemek tabağını da koy.
Kasesi de 15 santim. Yine alttan alacağım.
Tamam. Tozlanmış arkadaşlar. Aslında yeni de. Şurada toz almış biraz. Şu temizlerini göstereyim size. Bunların hepsi 69,5 TL fiyat olarak. Kasesi, yemek tabağı, servis tabağı.
Gelecek haftanın yeni ürünlerinden biri.
Hı hı. Bunu da erkenden bulduk sizler için. Şöyle tepsili kahvaltılık 7 parça şey geliyor. Kahvaltılık takımı.
79 TL.
179 TL. Bu da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Bunu da sizler için erkenden bulduk. Şöyle görüyorsunuz zaten. Streçli, şimdi onu açamayız. Bu şekilde göstereceğiz.
6 tane şöyle küçük mika galiba şeyleri var.
Mika.
Bir de tepsisi var. Toplam 7 parça oluyor.
Hı hı, bu şekilde.
Şöyle yapayım, göstereyim size.
Şöyle Jumbo'nun üçlü set geliyor. Üzümlü bardak diye geçiyor bu arkadaşlar. Bu da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Fiyatı 150 TL'ymiş. Şöyle bulmuşken bunları da sizlerle paylaşalım. Şöyle 3 adet var içinde. Bunlar güzel mi acaba? Kullanan var mı acaba? Bunları arkadaşlar kullanıyor musunuz?
Bunlar şeymiş, borosilikat galiba değil mi? Evet, borosilikat.
Evet, borosilikat. Yani nasıl bunun kullanımı ben almadım, o yüzden soruyorum da.
Bir tanesinin boyutu da 370 milimmiş. Onu da söyleyeyim.
Güzel aslında, çok hoş duruyor, böyle değişik bir bardak yani.
Hı hı.
O yüzden sormak istedim. Stand mikser de geliyor arkadaşlar. İngiliz Shom'un 3500 lira. Bu da gelecek haftanın yeni ürünlerinden A101'e geliyor bunlar.
Ondan sonra şu değil mi? Bu da var.
Ha şey Arzum'un, ay yok, İngiliz Home'un dik süpürgesi ama fiyatı kaç bilmiyorum.
Şöyle. İngiliz şovu. Onun fiyatını bulunca yazarız. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Şarjlı dikey süpürge arkadaşlar. Bunu da bulduk erkenden. Arkadaşlar kaseler gelmiş.
Gelecek.
Gelecek pardon. 39,5 lira.
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden.
Cam.
390 cc Love'ın bir ürünüymüş. Bunun büyüğü de gelecek. Onu da bulursak onu da mutlaka çekeriz. Ya da ekleriz ilerleyen dakikalara.
Ay, çok güzel. Şekli, çok şekli şemali çok güzel. Bak şöyle bayağı da gelmiş. Göstereyim size. Şekilleri yuvarlak güzel.
Ha, büyükleri şurada işte.
Ha, şurada şurada.
Tamam, bırak onu. Ben şunu çekerim resmini.
Tamam.
Büyükleri de 620 cc, yine bu da gelecek haftanın ürünü. 44,5. Aynı. Ha, şu büyük.
Aynı, aynı değil. Şu şu.
O büyük.
Bir tane kalmış. Ben de dedim aynı mı ne?
Evet.
Bak bu büyük. Bu kaç cc'ymiş buna bir bak.
620.
620 cc.
Hı hı.
Bak bir tane kalmış bakın. Şu büyükleri almışlar. Başka yerde var mı? Bilmiyorum. Yeni ürünlerinden şöyle XR diye yazıyor. Bir de şöyle üçgen mantı kalıbı da geliyor ayrıyetten. Fiyatları neydi bunların?
69.
69 TL.
40 santimmiş ikisi de.
40 santim.
Dur şöyle uzaktan da çekeceğim.
Tamam. Şunu da kaldırayım mı yukarı?
Olur olur. Benim gibi kaldırsan çok daha güzel duruyor.
Şöyle bak.
Böyle evet.
Şöyle bir tane, pardon, bir tane yuvarlak, bir de üçgen kalıplar. Mantı kalıpları bunlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Tüy toplayıcısı da gelecek. Bunlar 75 TL'ymiş. Şöyle 3 adet var içinde. A101'e geliyor bunlar. Bence fiyatı iyi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Heh, şöyle dik tutayım da yansımaz.
Güzelmiş. 3 adet 75. Arkadaşlar şeyler gelecek.
Bir dakika, bunları koymayayım böyle.
Bunlar neydi ya?
Raf sepetler, organizerler.
Organizer. Raf sepetler. Fiyatı neydi?
149.
149 TL.
Ay hiç görünmüyor biliyor musun?
149 TL.
Şu an arkası siyah ya.
Siyah ya. Şöyle
Tam dur şöyle yapayım, bekle. Şöyle böyle gösterdim. Tamam.
tam arkasında valizler var ya.
Evet. Şöyle gel.
Hepsi siyah.
Biri bu.
Birisi de bu arkadaşlar. Şöyle bak. Bu şekilde güzel bir organizer. 149 fiyatı söylemiştik zaten. Şöyle gelecek haftanın yeni ürünlerinden böyle saklama kapları da geliyor. Fiyatı neydi bunların?
29.
29 TL. Onların bak şöyle dikdörtgen şeklinde olanlar da var. Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bakalım. Şöyle bak organizerler geliyor şöyle. Kaç katlı bu? 3 katlı böyle resimde gördüğünüz gibi. 700 liraymış bunlar. Şöyle sebzeler, her şey koyabilirsiniz. Patates, soğan, ne bileyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da gelecek haftanın yeni ürünü. Üçlü, bunları da arıyorduk. Ha, üçlü saklama kapları çok güzel bunlar. Fiyatı neydi bunların?
109.
109 lira. Bak renklerine bayıldım. Ne güzel. Ölçüleri de yazıyordur burada. Bakayım. Ölçeğini görebildin mi sen?
1 litre 1,5.
Heh, tamam. Şöyle bir de şu var. Şu renk. Şöyle iki renk geliyor arkadaşlar. Gayet de şık. Mavisi de geliyor ama mavisini bulamadık. Şu ikisi var arkadaşlar. Çöp kovası da geliyor A101'e. 150 TL'ymiş ama ben bir bakayım nasılmış bu boyutları. Şöyle bir göstereyim size de. Nasıl olduğunu daha iyi görmeniz için. Bu şekilde. Kaç litre? 10 litre vardır bu. 10, belki de daha fazladır.
Vardır.
Litresini şimdi göremedim de. Şöyle bak saklama kabı var. Şuna bir bakalım. Kaç litreymiş bu? 1000 litre herhalde.
1900.
Ha, 1900 litre. Fiyatı 29 TL.
29 TL.
Bunların küçükleri de gelecek ama onları da bulursak gösteririz. Orta boyu var. Bir de küçük arkadaşlar. Bunların şöyle şeyini de bulduk. Orta boyunu. Kaç?
1300.
1300 cc mi?
Evet, 22.
Tamam.
Küçüğü de 15 lira. O da kaç cc'ymiş bir arkasını döndür.
Bakalım.
1600 600. Hı hı.
600 cc. Bu şekilde bak. 3 tane boy. 3 boy geliyor. Şunu şöyle koyalım. Bunu kapatamadım onu.
Kapağı kapanmıyor mu?
Niyeyse kapanmıyor.
Aa, yamuk mu?
Ha.
Yok, kapandı. Ama şurada bir yamukluk var. Kapağında bir yamukluk var.
Kapağında bir anormallik var da.
Neyse tamam, böyle göstereyim.
Hı. O benim suçum değil yani. Onda bir gariplik var. Tabaklar gelmiş. Bunlar şey mi? Arkopel.
Gelecek haftanın.
Ha, gelecek haftanın yeni ürünlerinden 59,5 lira. Böyle pasta tabağı. Kaç santimdi bu?
18 santim.
Ha, tamam. Santimini de söyleyeyim. Gayet güzel, şık bir tabak. Bu da gelecek haftanın yeni ürünlerinden arkadaşlar.
Tamam, şunu bir koyalım. Şu var bir de yemek tabağı.
Tamam. Ona da bakalım.
20 santim bu da.
Dur şöyle bakalım da.
Bu da aynı fiyat 59 TL'ymiş.
Ama çok güzel. Baksana şöyle. Güzel. Güzel bir ürün. Porselen.
Bunların markası şeymiş, Porgold.
Porgol.
Porgold.
Ha.
Hı.
Şeylere benziyor.
Opal'miş.
Arkopellere.
Evet, Opal diyor, bilmiyorum da.
Eskiden ha, Opel. Tamam. Opal. Ha. Böyle Nehir'in süzgeci geliyor 25 santim. Bunun fiyatı 249 liraymış. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Çok da şahane baksana. Alınabilir aslında bu. Bunu kullanan var mı içinizde arkadaşlar? Şöyle size de bir sorayım. Herkese bir fikir olur. Güzel mi, kullanışlı mı?
Şöyle saklama kapları da gelecek. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
4,5 litreymiş bu. Fiyatı 89 TL.
89.
Ay çok güzel.
Bir de farklı bir rengi daha var galiba.
Hı, tamam.
Onu da dur, ben tuttum onu.
Dur. Bir de şöyle
Bunu göstereyim size.
rengi var. Bak şöyle iki renk geliyor. Zaten söylemiştim 4,5 litre. Şöyle kapaklı. Şöyle şu şekilde bir de açayım göstereyim. Gayet de şık bir ürünler. Şöyle arkadaşlar yumurta organizeri geliyor. 32'li. Şöyle göstereyim size.
Bu da gelecek haftanın yeni ürünlerinden.
Şahane bir ürün. Fiyatı 129.
Kaç paraydı? 129.
İki katlı.
Onu açmışlar zaten. Şöyle bir çıkaralım.
Çıkar.
Şuradan gösterelim.
Tamam, yoksa gösterilmiyor zaten. Ha, şuralara koyuluyor.
Çekmeceli gibi.
Çekmeceli. Şöyle iki katlı. Şunu da koparmışlar. Kim kopardıysa.
Evet, aynen.
Şöyle gene de koyayım.
Aynen. Barkodu orada çünkü.
Hı hı.
Alırken millet sıkıntı olmasın.
Alırken şey olur. Hı hı.
Koparmışlar ama biz koyalım yine geri.
Bak bu da şöyle göstereyim size. Yola da tutalım.
Şu kare şeklinde saklama kapları var.
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Yine aynı fiyat. Demin yuvarlağını göstermiştik ya. Onlar 89 TL'ydi.
Hı hı.
Bunlar da yine aynı. 89.
4,5 litre bak zaten görüyorsunuz. Kapaklı kare sığ kase diye geçiyor.
Hı hı.
4.8'miş bu.
Aynen bu 4.8'miş.
Hı.
Şöyle göstereyim. Birincisi bu.
Öbürü hı, bir de bu.
O da öyleydi. Söyledik zaten onu.
O da öyle. Ha, söylemiştik evet.
4.5 o. O 4.5'muş.
Bu daha büyük yani.
Üstüne koysana.
Hı, bunun hacmi daha büyük.
Hı hı.
Fiyatları aynı ama. Bunlar da böyle gelecek haftanın ürünleri erkenden bulduk sizler için. A101'e gelmiş. Bayağı güzel şeyler getirecek gelecek hafta.
Şöyle desenli çöp kovaları da gelecekmiş. Bu da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. 69 TL değil mi?
Hı hı.
Şöyle çekeyim de. Kapakları da şöyle. Böyle.
Bunu nasıl çıkaracağım şurada bir tane.
Tamam onu boş ver. Bunu göstereyim sadece o zaman.
Dur dur. Onu çıkartamıyorum biraz da.
Çıkmıyor mu? Tamam.
Dur dur çıkartacağım.
Şimdi şöyle baştan sona bir göstereyim size. Kaç litre olduğuna bakacağım da görmedim.
Şu bak.
5 litreymiş. Hı hı.
5 litre mi bu? Güzelmiş ama bak. Şöyle koyalım.
Hı. Şöyle.
Biri aşağıda biri yukarıda.
Yukarıda tut.
Şöyle tutayım.
Böyle. Bak şöyle çok güzel çerezlikler gelmiş cam.
Şunlara bakalım. Kalpli 29,5 liraymış. Ay ne tatlılar. Baksana çok güzel. Şöyle bir de modeli var yuvarlak. Hepsi bunların 29,5 lira. Şöyle Arda camın yuvarlağı var. Şöyle kağıdını çıkartayım da.
Onlar 32 liraymış. Hı hı.
Bunlar 32 lira mı? Tamam, şu büyüğünü göstermiş miydik?
Evet. Şunlar var.
Hı.
99 lira.
Çok güzel. Pembiş pembiş. Bayıldım bunlara. Baksana çok güzeller.
Bir de onların küçüklerini gösterelim.
Bunlar da 59,5 lira. Küçükleri olan. Küçük boyları yani. Kaç bu? 17 santim mi ya?
19.
19 santim. Bunlar 59,5 lira. Kalpli. 59 arkadaşlar. 4999 liraymış Singer'in. Bu da yeni gelecek. Gelecek haftanın yeni ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden. Sinbo'nun şeyi var. Bakalım o neymiş. Hı. Şöyle blender mı diyorlar ona?
Evet, robot 1000 lira.
1000 lira o da. Şurada bir şeyler var Kiwi'nin. Şuna bakalım. Bu neymiş?
Buharlı karışık giderici.
Bu da 850 lira.
850.
Bir de çay makinesi var Kiwi'nin.
900.
900 lira. Bunların da hepsi yeni gelecek ürünlerden.
Bak şöyle gelecek hafta yeni gelecek olan ürünlerden canlı çiçek orkideler gelmiş. Bunlar erkenden gelmiş.
599 lira. Çok güzel orkideler maşallah subhanallah. Şöyle bak var bir tane mor gibi.
Hı hı.
Şöyle şu da çok tatlı. Şöyle arkasında var. Bak bu da farklı bir renk. Şunlar var bak.
Beyaz görüyor musunuz? Bakınız. Bakın şöyle. Bunların tamam.
Bunlar da yeni.
Şöyle canlı çiçek kalonşeler gelmiş.
Kalonşe.
119 lira bunlar da. Bak ne kadar maşallah. Çok güzeller.
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden.
Evet, bunları da erkenden bulduk. Bunlar gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Şuna bayıldım.
Bak şu çok güzelmiş. Canlı çiçekler.
Kırmızı. Canlı çiçek bunlar. Şöyle çok güzel gold aynalı dekoratif tepsi geliyor arkadaşlar. 109 liraymış. Şöyle görüyorsunuz. Çok da güzel. Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden A101'e gelecek bunlar. Şöyle gösterelim.
Bir de bunun peçeteliği var. Takım yapabilirsiniz. Bak onu da bulduk.
Tamam.
O da elimde.
Oo, o da çok güzelmiş. O da 99 lira mı?
Evet.
Tamam. Şöyle ikisini de bulduk. Böyle güzel takım olur bunlardan. Çok güzel. Bir de kaç, dörtlü kaç dedim?
Dörtlü. 39,5 lira. Bu da gelecek haftanın yeni ürünlerinden.
30. Ne güzelmiş. 39,5 lira. Çocuklar için sanırsam bunlar.
Hı hı. Şöyle göstereyim.
Skala'nın, Paşabahçe'nin Skala marka bardakları da gelecek. Böyle bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. 159 liraymış fiyatı.
149.
Ha, 149 lira pardon. Bu şekilde. Bunların biraz daha büyük boyutluları da gelecek de bakalım onu da bulursak onu da gösteririz. Bunların büyük boylusu gelecek. Şeymiş.
240 cc bu.
Ha, bu 240 cc. Model böyle 6 adet var içinde. Bak borcamlar da gelecek. Kapaklı borcamlar. 179 liraymış bunlar. Bunların farklı boyutlarda olanlar da var. Onlar da gelecek de. Biz şimdilik bunu bulduk. Şöyle ben size göstereyim. Bak şu şekilde.
Aa, güzelmiş.
Şöyle şunu çıkartayım mı şeyini?
Olabilir, çıkartabiliyorsan olur.
Hani böyle.
Hı hı, güzel durmuyor çünkü çok böyle yansıyor. Onu zaten yine aynı şekilde koyacağız.
Şöyle. O çıkıyor zaten, yapışkanlı değil.
Evet.
Şöyle bak güzel bir borcam.
Şöyle arkadaşlar 3 katlı saklama kapları da gelecek. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Ha, dikkat et, çok şey yapmışlar.
Şöyle.
Kilitli değil yani. Bak bu iyi.
Tamam.
74 lira.
Bak bunlar 74 lira. Bunda 4 tane mi var?
Aa, bir dakika, 3 tane olacak. Bunda niye 4 tane var ya? 3 katlı olması lazımdı. Neyse dur, buluruz onu da. Onu da buluruz.
Onu da buluruz, onu da buluruz.
Bunlar 79 lira yazıyor. 79'muş pardon, 74 değilmiş. Onu da söyleyeyim.
79. Ha.
79.
79 tamam. Bak şöyle leğenler de gelecek arkadaşlar. 10 litre. Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Fiyatı neydi bunun?
79,5.
Şöyle kapaklı. Ay düşüyordu asla elimden.
Ay dikkat et. Ha. Aynen.
Hafif de aslında da. Kaydı gidiyor. <laughs> Çok güzel bir tepsi bulduk yuvarlak. Fiyatını bulamadık ama çok tatlı bak şöyle. Onu da gösterelim.
Onun bir tane daha tepsisi var.
Paylaşalım istedim.
Gördün mü?
Aha, var var.
Dur onu da göstereyim.
Şöyle bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle kalpli falan. Bir de şuna bakalım. Bak.
Çok güzel. Dur bir uzaktan da çekeceğim.
Gördünüz mü? Çok.
Şöyle.
Ha, onlar çok güzel.
Bak bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden termoslar geliyor arkadaşlar. Bunun fiyatı 449 liraymış.
Hı hı.
Bak gayet de güzel. 400 milimmiş. Şeyini de söyleyeyim.
Bir de onun şeyleri var. 450 mililitreleri var. O da aynı fiyat.
Daha büyükleri.
O da bak bu da gelecek ürünlerden. 400. Hatta şöyle göstereyim dur.
Tamam.
Şöyle.
Laciverti de var.
Böyle bak.
Onlar daha büyük.
Yeni.
Termoslar da matara geliyor. Matara. Boncuklu 900 milimmiş bunlar.
Yok yok o değil şu.
Ha o şu mu?
Etiketi bu.
Ha, çelik termos bardak kaç?
389 lira 470 mililitre. Gelecek olan bu.
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden.
Bak şöyle dizmişler, güzel görünüyor.
Şöyle yeşil var ve siyah var. 3 çeşit geliyor gördüğünüz gibi.
Bir de arkada bir tane de gold gibi bir şey var. Şu.
Burada mı var?
Onu bir kaldırsan görecek. Heh.
Ha, arkada. Bunlar arkadaşlar Tantitoni'nin. Onu da söyleyelim marka olarak bu şekilde. Bunlar da geliyor. Şöyle çelik çocuk termosu da geliyor. 380 milimmiş bunlar. 529 liraymış bunlar. Bunlar da gelecek haftanın şöyle yeni ürünlerinden. Şunu da göstereyim de. Şöyle bak. Yeşil. Arkada pembe var. Onu da çıkartalım da.
Dur ben alırım.
Sen al onu da.
Heh.
Elim dolu.
Şöyle var.
Bak şöyle. 3 çeşit geliyor.
Şöyle 3 çeşit.
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Bunlar da güzelmiş. Baksana.
380 milim.
Üçlü saklama kapları da gelecek. Bak bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden 69 TL'ymiş. Bak şöyle yeşil kapaklı var. Bir de beyaz kapaklı var.
Bu 1.2 litre.
Bu da aynı. 1.2.
Tanesi 3 tane var içinde.
Ha, 3 adet var. 3 tane saklama kabı. 69 lira. Şöyle bak çok güzel organizer geliyor.
Asılabilir dolap organizeri 29,5 TL.
Hı. Şöyle asıyorsunuz. Şimdi iç içe de.
Dur dur ben tuttum.
Hı.
Şöyle asılıyor bak arkasından.
29 lira mı?
Ha astım işte.
Ha, asıldı asıldı.
Böyle oldu. Evet, 29,5.
29 lira.
Evet evet.
Bu da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Gayet de güzel. Bak şöyle
Bunlar gelecek. Bunlar gelecek haftanın ürünleri.
ikili yumaklar simliymiş bak. 109 lira. Ne kadar güzel bak simli arkadaşlar. Şöyle görebiliyor musunuz? 100 gram 340 M yazıyor artık. Şöyle bir böyle var. Ben size şöyle göstereyim. Poşetlerini açamam bu şekilde. Bak gri var. Açık olsaydı gösterirdik ama şöyle. Buradan açılmıyor çünkü şuradan yapışkanlı.
Tamam.
Şöyle var. Ne güzel renkleri zaten görünüyor. Ay ben yanlış tutuyorum.
Hı hı.
Şöyle tutayım. Kartopu. Bakayım deminkiyi de ters mi tutmuştum? Yok. Bu şekilde. Bir de şu rengini göstermedim.
Gösterdin aynısı onun.
Gösterdim mi?
Hı hı.
Tamam. Şunlar aynı.
Onlar onun aynısı.
Bir de şunlar var. Bu yumak var ikili.
Bir dakika aynısı değil mi? Lotus diyor. Bunlar neydi? Bunlar da Lotus aynıymış.
Onlar Lotus. Şunlar da Flora kartopu ikili.
Tamam. Bunları gösterelim.
72,5 lira. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri bu gösterdiğim.
Fiyatı 72,5 dedin. Diğerleri de 72,5 dedi mi?
Heh, aynen.
Evet. Tamam.
Bunlar hepsi gelecek haftanın yeni ürünleri arkadaşlar. Şöyle bak görüyorsunuz pırıl pırıl şeyleri bile açılmamış poşetin içinde hepsi. Sıfır ürün. Bak şöyle.
Tamam. Bunları da gösterdik.
Tamam. Siyahını gösterdim mi? Siyah var. Şöyle.
Şuna bakalım bir de. Bu da yumak ikili lotus. Look kartopu. Bu da 97,5.
Yumurcakmış modelin adı.
Yumurcak mı?
O farklı bir şey. Etiketi yanlış galiba, bilmiyorum.
Şöyle. Ters koymuşlar. Onun için şöyle onun siyahı var.
Evet.
Şöyle göstereyim istiyorum. Daha şeylerini de görün istiyorum şöyle ölçülerini. Buraya tabii öyle şey yapmadan bak hep ters koymuşlar.
Evet, neden acaba?
Ben de sevmiyorum öyle ters düz. Düzenli olduğum için.
Bu ha.
Bu da böyle.
Böyle. Bunların hepsi gelecek haftanın yeni ürünleri.
Yeni ürünlerden. Şöyle bir tane de şey var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle. Bu şey.
Ayakkabı mı rafı mı?
Ha. 4 katlı ayakkabılık. Bunun fiyatı var mı?
350.
Bu da 350 TL. Pakette görüyorsunuz. Çok güzel erkek terliği zannedersem bunlar. 229 liraymış. Ne diyor? Bay havuz taban terliğiymiş. Havuz terliğiymiş erkekler için. Şurada var. Bunlar da bayanlar için havuz terliği. 229 lira.
Havuz taban diyor. Havuz terli değil. Böyle havuz terli olur mu anne?
Ha, havuz tabanmış ya. Ben de ne bileyim. Yanlış okumuşum.
Tamam.
Tamam, onu düzeltelim. Şöyle
Pijama takımları var. Crinkle.
pijama takımı 399 liraymış. Şöyle düğmeleri var. Şöyle güzel crinkle kumaş.
Gel şunları gösterelim. Yapay gül buketleri var.
199 liraymış onlar da.
Şu cüzdanları söyle.
Bunlar da bayan cüzdanı değil mi?
Evet.
229 bulaşıklıklar da gelecek. Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Fiyatı 99 liraymış bunun. Şöyle güzel bir şeye benziyor. Kullanan var mı arkadaşlar bunu? Bilmiyorum da ben hiç kullanmadım böyle bir model de. Güzel. Şöyle büyük çatal var.
Maşa.
Maşa var. Dur şöyle gösterelim de.
Şöyle gösterelim.
Ben onları tekrar nehirini arkadaşlar.
Şöyle.
Tekrar yerine koyacağım da şöyle daha güzel görünsün diye şöyle çıkartayım da.
Tamam. Çıkar çıkar.
Başka var mı?
Yok. Böyle. Bir tane de kepçe var. Şurada.
Bir de kepçe var.
Evet.
Şöyle.
Böyle bak, güzelmiş. Koy onu da. Böyle böyle koy.
Buraya mı koyayım?
Böyle koy. Böyle koy.
Bak bir de şurada şey var.
Ha, evet onu görmemiştim.
Bir de şöyle maşa var.
Tamam.
Gördünüz mü? Şöyle bakın.
Hepsinin fiyatı 119.
119 lira. Ben bunu koyayım gene.
Tamam, biz bunları şimdi koyalım.
Bu bardaklar da yeni gelecek ürünlerden. Love'ın desenli uzun bardak modeli. Şöyle markası da bu.
Teddy Bear
69,5 liraymış bunlar da.
490.
CC.
Hı hı.
Bayağı da büyük güzel şeyleri. Boyutları. Bunun borosilikat kupaları var. 270 cc. Bunlar da 64,5. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle gösterelim size. Kalpli. Şu nasıl? Ha, bu aynı.
Aynı modeller galiba, değil mi?
Yok, farklı da var da. Bakacağım şimdi.
3 tane farklı var galiba. Üstünde öyle görünüyor.
Şöyle bak kalpli. Bunlar hepsi yeni gelecek ürünlerden.
Tamam, onlar aynı anne, boş.